Merhabalar. Cumhuriyet Halk Partisi Kapaklı İlçe Başkanı Erdinç Yılmaz. Bundan sonraki süreçte sizlere buradan ofisimden seslenmeye gayret göstereceğim. Malum e, dünyayı kasıp kavuran koronavirüsünden dolayı. Parti binamızı da iki hafta önce tedbirlerden dolayı kapattığımızdan dolayı bu süreçten sonra sizlere buradan sesleneceğiz. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve tüm dünyayı kasıp kavuran koronavirüs maalesef dört yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz elli dokuz vaka ve on dokuz bin yüz elli ikiye yakın can almıştır. Durum Türkiye'de de farklı değildir. Türkiye'de de bin sekiz yüz yetmiş dört vaka ve maalesef kırk dört vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bugün anlatacağım ve sizlerle paylaşmak istediğim, e, bu basın açıklamamızda da kesinlikle altında bir siyasi bir durum olmadığını anlatmak isterim. Bunu tamamen insanlık namına yapıyorum. Biliyorsunuz ki İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine, e, koronavirüs tedbirleri konulu bir ek genelge sunmuştu. Hepiniz hatırlarsınız. Hep beraber tekrar hatırlamak üzere sizlere okuyorum. Tiyatro, sinema, gösteri merkezi, konser salonu, nişan düğün salonu, çalgılı müzikli loka, lokanta, kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile salonu, nargile kafe, internet salonu, internet kafe, her türlü oyun salonu, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, A V M ve lokanta içindekiler dahil, çay bahçesi, dernek lokali, luna park, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu, spor merkezleri faaliyetleri geçici olarak durdurulacaktır demişti. Geçen haftada bildiğiniz üzere berberler ve kuaförlerin de, e, faaliyetleri durdurulmuştu. Bununla ilgili, e, bakanlıklar ve çeşitli kurumlar, e, her geçen gün tedbirlerini arttırmaya devam etmektedir. Bizler de, e, bu tedbirler içerisinde neler yapabiliriz, neler yapamayız, e, bunları hep arkadaşlarımızla konuşup ve, e, sahaya inip, e, çalışmalarımızı gösteriyoruz. Koronavirüsle ilgili, e, farkındalıklarımızı artık sosyal medyada paylaşmama kararı aldık. Bu durumlar olup biterken bütün dünya, bütün, e, insanlık namına herkes seferber olmuşken, herkes bir şeyler yaparken, biraz önce okuduğum meslek dallarında çalışan insanlar şu anda para kazanamıyor. Bunların vergileri, kiraları, çoluk çocukları var. Dolayısıyla Bölgemizde fabrikalardan ücretsiz izne çıkartılanlar, birçoğunun yıllık izinden kesinti yapılarak e, izne çıkartılanlar, bir kısmı ücretli olarak izne çıkarılmışlardır. Bu durumlar olup biterken herkes elini taşın altına koyması gerekmektedir. Bir seferberlik resmen olmasa da bir seferberlik ilan edilmiştir ülkemizde. En az zayiatla bu virüsten nasıl kurtuluruz çalışmaları her geçen gün devam etmektedir. Dolayısıyla bizler bunları konuşurken aynı şekilde keşke Kapaklı Belediyesi de bu duyarlılığı göstermiş olsaydı. Kapaklı Belediyesi vatandaşlarına icra şefliği kanalıyla maalesef tebligatlar göndermektedir. Kasım ayında ödenmemiş olan emlak borçlarından dolayı. Ve bu bir tane iki tane değil. Tüm muhtarlıklarımızda yüzlerce, belki de binlerce tebligat vardır. Bu muhtarlıklardaki tebligatlar evde olmayıp da muhtarlığa bırakılan tebligatlardır. Gerisini siz düşünün. Burada Kapaklı Belediyesi'ni bu konuda biraz daha duyarlı olmasını tavsiye ediyorum. Tabii ki belediyelerin ayakta kalması için belli gelir kaynaklarına ihtiyaç vardır. Ama bu süreci ertelememiz gerekmektedir. Ben kendim adıma ve Kapaklı'da yaşayan vatandaşlar adına bu konuşma yapıyorum. Hep birlikte el birliğiyle virüsle mücadeleye devam edeceğiz. Evde kalın, sağlıklı kalın. Teşekkür ederim.